Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda Ista Breeze 500 wattlık rüzgar türbününün frenlemesini nasıl yaptığımdan bahsedeceğim. Ne yazık ki Ista Breeze'in kendi kitapçığında ve web sitesinde bu konu hakkında açıklayıcı bir bilgi yok. Yani cihazda eğer kendim frenleme yapmak istersem nasıl yapabilirim şeklinde bir sonuca ulaşamadım. İnternetten de biraz aradım. Çok fazla bir örnek yoktu. Bununla ilgili yapan bir iki kişi var bunu. Hatta frenlemesini açıp kapatmasını internet üzerinden yapmış bir kişiyi gördüm. Ama benim öyle bir ihtiyacım olmadığı için öyle bir yola çıkmadım. Ben daha basit ve devamlı sistemimin başında olduğum için, devamlı kontrol ettiğim için daha manuel bir sistemle işi çözdüm. <coughs> Öncelikle neden cihazın içindeki hali hazırdaki fren sistemini devamlı kullanmaktan ziyade ara sıra neden manuel bir sisteme ihtiyacım olduğunu söyleyeyim. Cihazı bu ikinci senesi ve ilk sene şuradaki terminaller aşırı sıcaktan yandı. Biraz sert rüzgar olduğunda, ondan sonra frenlemeye çalıştığında ve çok fazla devreye girip devreye çıkarsa, yani fren yaptı, 5 dakika sonra tekrar devreye soktu. Aküyü şarj etti. Akü doldu 5 dakika sonra, sonra tekrar çalıştı. Hemen azıcık bir kullanım oldu ve tekrar devreye girdi ve tekrar doldurduktan sonra fren yaptı. Bu şekilde kısa aralıkla, kısa kısa periyotlarla bir çalışıp bir frene geçiyorsa, rüzgar da sertse bu terminaller ısınıyor ve zarar görüyor. Bunu korumak için de ben rüzgar türbününden gelen bu 3 kabloyu öncelikle bir tane üçlü sigortadan geçirdim. Yani şeyim buradan geliyor. Rüzgar türbününden üçlü kablom geliyor. Buradan olduğu gibi şarj cihazına devam ediyor. Buradaki alt tarafta da bu üç ayağı da ikinci bir sigortaya atlattım. Ve o sigortanın da üst tarafını bir bakır bara yardımıyla üçünü kısa devre yaptırdım. Yani bunu indirdiğim anda şarj cihazına giden akımı kesiyorum.
Ve bunu kaldırdığımda rüzgar türbününden gelen 3 ayağı kısa devre etmiş oluyorum. Yani kısa devre ederek freni devreye sokmuş oluyorum. Cihaz da zaten kendisi frene geçtiğinde 3 ayağı kısa devre ettiriyor. Bunu yaparken ben normal dalgalı akım için olan 16 amperlik sigorta kullandım. Bunun için yeteceğini düşünüyorum. Belki fazla bile olabilir 16 amper ama ben güvenli tarafta kalmak için bu şekilde büyük sigortalar seçtim. Tekrar devreye almak istediğimde ise freni indiriyorum ve tekrar şarj cihazına akımı veriyorum. Bu şekilde iki sigorta kullanmamın sebebi hali hazırda şarj cihazı aktif durumdayken eğer şeyi de açarsam, freni açarsam ve bu alet çalışırken ben bu üçünü kısa devre ettirirsem bu alete zarar verip vermeyeceğimi bilmediğim için bu şekilde bir çözüm yaptım. Belki biraz pahalı bir çözüm ama benim şu an bulunduğum ortamda ve elimdeki malzemeyle yapabileceğim en iyi çözüm, en basit çözüm. Bunun dışında ikinci bir şey daha yapmak lazım. Ondan sonra şeyden gelen akü şarjından gelen kablonun belki bir ayağına bir açma kapama düğmesi koymak da mantıklı olabilir. Onu da ileriki zamanlarda düşünüyorum ama şu an için böyle bir şeye ihtiyacım yok. Yani o açıdan bir sorunum yok. Dediğim gibi devamlı devreye girip devreye çıkıyorsa ve bu cihazın bir kere bozulduğu için ikinci bozulmasını riske atmamak için sert rüzgarlarda bu şekilde manuel bir fren sistemi denedim. Gayet düzgün çalışıyor. Önemli olan ikisini aynı anda kapamamak. İkisini aynı anda kapadığınızda şu an ne rüzgar türbünü elektrik üretir ne de fren yapar. Bu da demektir ki serbest dönebildiği kadar hızlı dönecektir. Bu türbün için zararlı. İkinci şey, tam emin olmamakla birlikte iki sigortayı da aynı anda aktif duruma getirmemek. Yani hem şarj cihazı çalışsın hem de fren çalışsın. Bunun bu cihaza zarar verip vermeyeceğini bilmiyoruz. Bilmiyorum yani. Eğer bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Sistemin kısaca çalışma şekli basitçe bu. Ee, Biraz kullandım. Bir aşağı yukarı 3-4 gündür kullanıyorum. Herhangi bir şekilde sıkıntı çekmedim. Verimli çalışıyor. Bir sıkıntı olmuyor. Daha iyi bir yöntemi olan varsa yine yorumlarda paylaşırsa çok sevinirim. Seyrettiğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.